Merhaba millet. Akşam vakti çocuklarımız burada bekliyorlar. Orada var. Orada var. Şurada bir tane küçük bebek var. Bir tanesi oradan yukarı aşağı iniyor. Burada bir tane kuzu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. <laughs> Şu bal da çok şeker bal. 21, 22, 23, 24. Çok tatlı ballar. Başka? Bak bahçemizde ne güzel yeşillenmiş. Şşş, kavga yok. Bak sen çok kavgacı bir çocuksun. Seni döveceğim bak. Çok kavgacı bir çocuksun sen. Bak. Evet. Çocuklarımızı böylelikle göstermiş olduk size. Birazdan mama zamanı, o zaman göreceğiz.